Arkadaşlar bugün sizlerle GTA San Andreas Definitive Edition'a kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. CJ görevleri çıktı piyasaya. Bu arada ben oyunun başında şuradaydım. Ondan sonra buraya geleyim ve kursu tamamlayayım dedim. Kursu tamamladım. Şurada da S görevi var. Oraya gider video dışında halledelim. Şimdi CJ görevleri 50.000 liraya buraya satın alıyoruz. Gördüğünüz gibi mülk satın alındı arkadaşlar. CJ görevleri geldi. Ne alakaysa. Şimdi bakın CJ görevleri bu sefer bu dükkanı aldık diye ne alakaysa. Bu sefer o tarafta görev. Hemen CJ'nin görevlerine gidelim arkadaşlar. Şuradan da CJ'nin görevleri. Arabamız arkadaşlar 10 numara bu arada. Sürüş kursundan bu arada vardı sürüş kursunda ben aldım, bu kadar basit yani. Hemen bir inelim, görevimize başlayalım. Görevimizin ismi Sıfırlama.
Read 'em and weep, cabrón.
Oku ve ağla kabron.
Oh.
Ah tövbe.
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
Demek böyleymiş ha. Hepimizin değersiz hayatını kurtarması gereken yeni büyük iş girişimi bu. O mu?
Want to get in?
Katılmak ister misin?
Thought this was supposed to be our foot on the ladder.
Bak hani bu bizim işi atılmamız olacaktı.
I thought we were gonna make this place work.
Hani bu yere işletecektik. Kart oynuyor gibi gözüküyor olabilir.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Ama biz aslında plan yapıyoruz.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
Endişelenme bebeğim benim. İlk projemizi almak üzereyiz.
At last, it works.
Nihayet çalışıyor.
What works?
Ne çalışıyor?
Just a simple bit of electronic miswiring and targeting bombastic hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle.
Sadece basit bir elektronik serbestlik ve elektronik süslü sözler yapılmış hedef aracımızla bütünleşmiş olan teknolojiyi uyduyu bloke etme ödülü. Hayır işte ben
I don't know what he just said, but it's on.
hiç bilmiyorum ama bu işi başlar.
Yes, it's on.
Evet başlar, bir dakikada başlar.
Wait, what's on?
Ne dedi anlamadım ama bir şey başlıyor. Aha.
Pick up on cell phone signal.
Palet cep telefonunu bilmem ne.
Each time she makes a call, give you the new location.
Her almaya bu konumuna güncel bir konum almak için ona yakın olman gerekecek ama tamam mı?
You have to stay close Okay?
Ondan sonra bu kadını bulacağız. Ağzını sağ olur.
For sure. Good looking, sir.
İz renginin soğunma. Soğunmasına izin verme. İz renginin soğunmasına izin verme. Aa. Ha. Arabayı düğümü masara döndürmek için sürücü kursunu öğrendiğim pit tekneğini uygula. Ne? Pit tekneği ne lan? Pit tekneği ne yolda? Yetiş iz rengi. Şey oluyor. Yetişiyor. Ben anlamadım lan görevi. Sürüş kursunda evet ben bir şey öğrendim. Öğrenmesine de ama ne öğrendim ben? Bunu öldürecek miyim? Ağzına burnuna mı tüküreceğim ben bunu? Hı? Tükürecek miyim ben bunun ağzına? Onu kontrol çıkarmak için arabasının arka ucuna yandan dokun. Onu dokun. Arka ucuna yandan dokun. Ne? Arka ucuna yandan dokun. Kardeş yapma şunları ya.
Arka ucuna yandan dokun yaf. Bir anda dönüyor. Çıldıracağım. Tamam, bir arabayı yeniden tamir ettik. Güzel. Yeniden bir tamir oldu. Şimdi seni nasıl halledeceğim? Sıkayım, belki işe yarar. Dur bakayım.
You were a hand.
Oğlum görev başlamadı. Bu sefer tutuklandım, ağzına tüküreyim. Böyle işim var.
This gadget is set to pick up on cell phone signal.
Olmasına izin verme. Aa, pıt tekne diyor ama pıt tekneni ben bilmiyorum ki. P-I-T tekneni. Hiç yani alakam yok. Anlamadım. Pit tekneğini uygula diyor bak. Ben de pit tekneğiyle alakalı hiçbir şeyim yok yani. Pit tekneğini bilmiyorum ama neyse işte. Oha, ağacı yıktın. Ağacı yıktın deli. Deli ağacı yıktın. Deli in. Deli bineceğim o arabaya. Deli. Deli ağzına tükürdüm şimdi senin. İn arabadan. Dur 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 dur. Sen in. Sen inmiyorsun. Sen in. Tamamdır. Arabayı aldım o zaman. Evet. Amacımız bu arabayı almakmış. Anladım. Kadını öldürüp alsaydım ya, niye izmiz biz bir şey diyor bana ya. Anlamıyorum da iz diyor, bir şey yap diyor. İzini şey yapma diyor. Mesela saçma sapan şeyler söylüyor. Direkt kardeşim vur öyle de vur, al arabayı çaldı, niye izimiz diyormuş ya. Soğuk karşı arabalarını önceden dronlarının dükkanından modifiye edebilirsin. Aracı işi için çaldığın arabalar Van Cars galerisinde bulunabilir. Tamamdır. Ne diyorsun lan sen? Görev çıktı. 1000, 5000 geldi. Evet. CJ'in yeni görevleri. Neymiş görevin ismi? Test sürüşü mü? Ne diyorsun ya sen? Neyse hadi test sürüşü mü yapacağız? Kardeşim biz niye şeyde yapmıyoruz Las Venturas'ta da San Fierro'da yapıyoruz bu görevi? Kalesede iki araba var. Şeyin karşısındaki galeride de. Hadi gidip alalım onları. Direkt yaklaşmadan hep yanın kalmışımdır. Hombre.
Okay, let's go get those.
Tamam hadi gidip alalım şu arabaları. Tamam, hangi arabayı alacağım? Söyle bana alayım. İn, in, in oğlum in. İn arabadan in. CJ'yle beraber bineceğiz. Sezar'la beraber arabaya bineceğiz ya. İn. Sezar bin. Sezar, Sezar. Uçan tekmeyi sana buradan bir geçiririm Sezar. İstanbul'a gidersin Sezar. Delirtme, bin şu arabaya. Tamam. Adam ol.
I like this place, you know?
Bu yeri seviyorum biliyor musun? Sen San Fierro adamı. Evim her zaman fazla olacaktır. Ama bu şehirde tatlı bir şeyler var. Ne varmış? Evet, demek istediğini biliyorum. Kendi de savaşıma benziyor. Las Venturas'a gittiğimizden beri Sezar'la hiç buluşmuyoruz. San Fierro'da Sezar'ın çok görevini yapıyorduk. Las Venturas'a gittiğimizden beri ne bileyim Sezar'ı görmüyoruz piyasada. Konuşamadım bir adamın ismini unutmuştu. Unuttum ismini.
He just sees
Video dışında dediğim gibi araba kurslarını yaptım arkadaşlar. Araba kurslarını hallettim.
fruitcake. But some of the things he say, I don't know, man.
Şimdi arkadaşlar size dönmeyi de öğrendim bu arada. Dönmeyi bilmiyordum bakın. Böyle yapıyorsunuz. Dur olmadı bak.
I take a rain.
Böyle yapıyorsunuz. Neyse boşver ya, ben sonra yaparım. Şu an olmuyor işte. Burada çok güzel yaptım. Nasıl yapıldı unuttum. Şurada mekan burası. Galerinin ikinci katındalar. Ne onları nasıl aşağıya tamamdır.
Can I help you two?
Siz iki beyefendiye yardım edebilir miyim?
You can help us by going to help some other mother.
Başka bir yardım ederek bize yardım edebilirsin. Bu iyi bir şey. Arkadaş diyecek gitmenin zamanı gitme zamanı.
You better keep up.
Girsen iyi olur. Lideri öldürecek miyiz?
You a maniac.
Ama manyaksınız. Dönerken Sezar'a yakın. Garaja geri dönerken Sezar'a yakın dur. Sezar bekle beni Sezar. Ben bununla nasıl bu...
Reading you loud and clear.
X ve nitro. Dur dur Sezar dur. X sınırsızsa Sezar çok severim bu arada. Sezar bu araba uçuyor. Sezar beni bekle. Araba uçuyor oğlum. Beni beklesene. Süremedim. Sezar çok güzel görevleri varmış bu arada. Dur dur dur. Geçirin. Sezar beni bekle Sezar. Ulan Sezar beklesene oğlum. Ulan. Sezar bekle beni, geliyorum. Sezar. X'te Nitro'yu etkinleştirebilirsin. Etkinleştirdik zaten. Deli. Aşağıya takip et onu. Oha nasıl baktı lan o? Gördünüz mü bak arkadaşlar. Aa oyunda daha yeni bug keşfettim. Oyunda bug keşfettim. Düzeltmemişsiniz. Oğlum bizi niye dolandırıyorsun oğlum sen? Direkt götürsene görev ağzına tüküreyim. Bitsin görev. Geliyorum lan.
Okay, Caesar.
Introyu açtım. Oğlum introyu açınca bir şeyler oluyor arabaya. Tamamdır, çıkıyorum. Çok hızlı çıkıyorum. Oğlum böyle araba yok bu arada. Baksana 10 numara bir araba böyle. Yani piyasada arkadaşlar böyle araba yok gördüğünüz gibi. Ağzıma tükürdü ama ağzıma tükürünce olmuyor işte. Ağzıma tükürünce çok ayıp oluyor. Bana öyle dediler. Ben ağzıma tükürmeyeyim. Ben sana yardım ederim, geçil.
Can we think about getting back before I end up in a Car wreck barbecue?
Evet de kanka. Ya nasıl geriye döneceğiz de ben keşke işte keşke keşke diyorum. Bir kestirme var. Ne kestirmesi oğlum? Bekle beni. Ne arkası önce takip et. Sezar. Daha fazla polis mi? Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas. Geri bas. Geri bas oğlum, biz geri dönemedik. Neden böyle bir şey oldu lan? Dur. Ulan tadilatınıza da tüküreceğim şimdi. Sırası değil tadilatın. Uy nasıl uçtum yemin ederim ki ne. Efsane bir yani görevdi. Böyle bir görev yok oğlum. Dur. Aa döndük mü garaja? Vallahi döndük. Dur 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 dur. Yes. Yes, tamamladık. Evet oğlum bu arabalar efsaneymiş lan. Baksana benimkinde bir tane kırık yok adam. Sezar'ın arabası bak kırılmış. Pislik. Neyse çaldırma beni yazma. 5000 lira kazandık. Yeniden bir yeni göreve girelim. Gümrük hızlı yolu. Hızlı yol. Gümrük hızlı yol.
Yeah, I got it. It's in America.
Evet buldum monofi.
Shit, I just changed that shit.
Bu çantayı daha yeni değiştirmişim.
Still got a crimp in it. Damn.
Olmuştur o kahretsin.
Hey, C's, your boy is here.
Senin çok...
He ain't my boy.
Benim çocuk değil. Hangisi lan? Bu ne alaka lan? Yani normal bir hayat yaşıyoruz. Yani Grove Sokağı'nda dağlar kadar farklı değil mi?
Far from Grove.
Aga be Grove Sokağı'nı özledim. Grove City özledim. Sweet'i özledim.
I just can't get it out the back of my mind.
Çıkaramıyorum bir türlü.
Mom,
Anneyi Sweet'i o zaman aklımdan atamıyorum.
I just can't let go.
Smoke at. Smoke at onu. Diyorum Sweet'e ne yapacağız? Sweet'e ne yapacağız?
See, it's a shitty situation, but I gotta let it play out a little longer.
Onları durmamı biraz daha beklemek gerekiyor, tamam mı?
Okay.
Tamam ama dikkat et, seni istemiyoruz.
We ain't trying to lose you again.
That's right, sis. Good looking out.
Pardon sağ olsun. Ha bu kızın ismi Kardo'ydu. Burası CJ büyük ihtimalle ya Sweet'i büyük ihtimalle Los Santos'ta kurtaracağız ya.
Go!
Los Santos'u geçtiğimiz zaman kurtaracağız.
Got a rap to you, Holmes.
Gitmem lazım kanka.
I know a guy
Yük kontrollerini rıhtımda tutan bir adamı tanıyan bir adamı tanıyorum.
He saw one of the
Kontrollerden biri de araba yüklerinde görülmüş.
and one was a match for a car the customer's wish list.
Bir tanesi bir müşterinin istek listesinde arabayla eşleşiyormuş.
So he marked the
O yüzden kontrol yeni sefer boyayla işaretlemiş.
Too late.
O çok geçti olabilir.
The ship's loading and it goes out tomorrow.
Gemi yükleniyor ve yarın kalkışa geçiyor.
Okay, let's go check it out.
Tamam gidip bakalım ne görecekmişiz. Görelim. Bizim karakter de çok kaslı yemin ediyorum ki 10 numara ve kası var bu karakterin. Sezar'ın arabaya bin. Sezar rıhtıma sürme. Rıhtıma sürüyorum Sezar, bekle sen. Sezar arabanı beğenmedim. Değiştir şu arabanı.
How are we gonna steal a car off a container ship, Holmes?
Al. Al kırdık.
Way they go.
Al.
Take a landing.
Use a dockside car.
100 kere söylüyorum şu arabayı değiştir diye sana ya.
He's a real high up.
Al.
I ain't too good with ladders.
Kırıldı patladı al.
Okay, I use
Neyse bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Onayla. Sezar'la arabaya bin. Sezar binmiş zaten, beni bekliyor arkadaşım. Adam ya.
Nice
Oğlum.
How are we gonna steal a car?
Thanks a lot.
Konteyner gemisinde arabayı nasıl çalacağız kanka?
Same way they
Nasıl anlıyorsa o şekilde rıhtımı vincini kullanarak. Tamamdır.
Those things are real high up.
Ulan şeyler çok yüksek merdivenler, pek iyi değilim ve yüksekten korkuyorum. Ama ben vinci kullanırım.
I use ready to crack.
Sen de konteyneri kırmaya filan bilmem ne bir şey dedi. Tamamdır. Oğlum. Oğlum. Tamamdır.
Very
Oğlum bir salın beni, ağzınıza tüküreceğim şimdi ya. Geçemedim şuradan, Sezar'ın arabası da çok kötümüş zaten, beğenmedim adamın arabası. Geçin. Şuradan bıraktım. Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Şuradan lan, şuradan lan. Gitme lan şuradan oğlum. Bince çıkma. Sen çık, ben niye çıkamam oğlum, sen çık.
Shit, CJ.
İşte gemi.
Okay, I'll go sort out the crane.
CJ T ile vince girmek. Ya bunların hiçbiri spreyle boyayla işaretlememiş ki. O zaman hepsini tek tek denememize gerekecek. Bunu indirmek için size kaldırmak için C C C döndürüyorum, onlara bırak. İndiriyorum. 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 Oha! Bir yeniden bir bug keşfettim. Bug'ın ismi şey bilmem ne. Bu bilgisayarı kullanarak istediğinde bırakacağını yeri görebilirsin. Anladım. Lan oğlum ne tarafa bırakacağım? Sezar al. R ile kaldır, bırak. R ile bırak. Bıraktım Sezar.
Not this one, CJ.
Bu değil CJ. Konteyner al. Bir vinçle başka konteyner al.